Değerli kardeşlerim, akil ve büluğa yaklaşmış genç bir kardeşimiz, hocam Ramazan'ın son on gününü nasıl değerlendirebiliriz, neler yapabiliriz diye mesaj atmış. Ramazan'ın son haftasına girmiş bulunmaktayız. Aslında ayların sultanı olan Ramazan'ı çok iyi değerlendirmemiz gerekir. Peygamber Efendimizin işaretlerinden Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının son on gününde olma ihtimalinin çok güçlü olduğunu anlıyoruz. Rabbimiz Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr buyuruyor. Yani Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır buyuruyor. Bin ay yaklaşık seksen küsur sene yapıyor. Kadir Gecesi'ni ihya ettiğimizde, hakkıyla değerlendirdiğimizde seksen küsur yıllık bir ömrü hayırlı işlerle, ibadet ve taatle geçirmiş gibi Rabbimiz katında değeri var. Bir yıldaki on iki ayı bir trenin on iki vagonuna benzetebiliriz. Önümüzden geliyor, geçiyor. Her bir ay nimetleriyle, bereketiyle, güzellikleriyle önümüzden geçip gidiyor. İşte Ramazan da bu aylardan biri. Bize nimetleriyle, bereketiyle, birçok güzellikleriyle gelen bu vagonlardan biri gibi. Eğer biz bazı varlıkların trene baktığı gibi bakarsak, vagonlar önümüzden gelip geçer de onlardaki bereket ve nimetlerden istifade edemeden onları kaçırmış oluruz. Arkalarından baka kalırız. Aslında bütün ömrümüzü dikkat ve temkinle geçirmemiz Rabbimizin rızasına uygun, onun bizden memnun olacağı, bizi seveceği güzel bir hayat yaşamamız, dikkatli, duyarlı bir hayat yaşamamız gerekir. Hayatımızı dikkatli geçirmemiz, kötülüklerden uzak durmamız gerekir. İslam Anayasası diyebileceğimiz mecellenin ön sözündeki maddelerden birisinde def-i mefsedet celb-i menafiden evladır. Yani kötülüklerden uzak durmak, kötülükleri kendimizden uzaklaştırmak, iyilikleri elde etmekten, iyilik yapmaktan daha öncelikli gelir. Bunu hijyene benzetebiliriz. Yani öncelikle sağlığımızı korumaya çalıştığımız gibi, hasta olmadan önce hasta olmamaya çalıştığımız, sağlıklı kalmaya çalıştığımız gibi, öncelikle kötülüklerden, günahlardan, haksızlıklardan, yanlışlardan uzak kalmaya çalışmamız ve bunları kendimizden uzaklaştırmamız gerekir. İşte Ramazan bize bunun için çok büyük bir fırsattır. Çünkü biz Ramazan'da nefsimizin hayvani ve şeytani yönleriyle mücadele ediyoruz.
Yemek yemek, su içmek ve benzeri insanın bir takım tabii, doğal ihtiyaçları vardır. İşte biz Ramazan sebebiyle, oruç vesilesiyle bu ihtiyaçları sınırlıyoruz. İnsani hatta meleki seviyelere çekiyoruz, indiriyoruz. Belki Ramazan dışında hayvanlar gibi tabir caizse yeme içmeye saldırıyoruz. Fakat Ramazan'da nefsimizin bu ve benzeri arzularına karşı bir sınır koyuyoruz ve bir dayanıklılık ortaya koyuyoruz. Bir direnç gösteriyoruz. Sabır kuvvetimizi geliştiriyoruz. İşte bu sayede kötülüklerle mücadele etme antrenmanı, idmanı yapmış oluyoruz. Ramazan'da nefsimizin hayvani istek ve arzularına karşı bir engel koyuyoruz ve sabır gösteriyoruz. Böylelikle bedenimizi ve ruhumuzu temizliyoruz. Çünkü insan bedenine ait isteklerden, maddi, fiziki istek ve arzulardan ne kadar uzaklaşır, ne kadar kurtulur, ne kadar sıyrılırsa o kadar yükselir, ruhun ve kalbin dereceyi hayatına yükselir ve gerçek insan, insanı kamil olur, melekiyet kazanır, melek özelliği kazanır. Melekler yemez içmezler, günah işlemezler. İşte insan da Ramazan'da oruç vasıtasıyla bir yönüyle melek özelliği kazanmış oluyor. Gün boyu yemiyor, içmiyor. Allah'ın emrine itaat ediyor. Gerçek oruç, Allah dostlarının orucu sadece yeme ve içmeden uzaklaşmaktan ibaret değildir. Allah dostlarının, yani havasın, Allah'a yakın olanların, insanı kamillerin orucu, bütün vücuduna, bütün organlarına oruç tutturmaktır. Yani eline, ayağına, gözüne, kulağına, diline, hatta düşüncesine, niyetlerine oruç tutturmaktır. Bunları her türlü günahtan korumaktır. Yani insan Ramazan'da elde ettiği sabır gücüyle bir takım bağımlılık ve alışkanlıklarından da kurtulma imkanı bulur. Oruç sayesinde bedenimizin hayvani istek ve arzularından kurtuldukça melekiyet kazanırız. Bu sayede bedenimizin, maddi varlığımızın sınırlamalarından kurtuluruz. Kalp ve ruhun dereceyi hayatına yaklaşmış oluruz. Maddeden sıyrıldıkça, maddi fiziki varlıktan uzaklaştıkça kalp ve ruhun dereceyi hayatına yükseliriz. Bu mertebede insanın içinde daima Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun hareket etme, onun emir ve yasaklarını yerine getirme niyeti, duygu ve düşüncesi, isteği filizlenir, çoğalır, büyür.
İnsan vücudunda yaklaşık üç haftada değişimler meydana gelir. Başka zamanlar devamlı her an yiyip içen bir değirmen gibi öğüten insanlar Ramazan'ın ilk iki haftasında bu alışkanlıklarından kurtulur. Ve Ramazan'ın son haftasında Peygamber Efendimiz özellikle itikaf yapmış. Yani ibadet niyetiyle mescide çekilmiş, sadece ibadetle meşgul olmuş. Hatta ömrünün son Ramazanında Ramazan ayının son yirmi gününü itikafla geçirmiş. Yani tamamen kendini ibadete ve Rabbine vermiş. Mezheplerimizin bu konuda farklı görüşleri olsa da bir şeyin tamamı elde edilemiyorsa o şey tamamen de terk edilemez kuralına dayanarak itikaf niyetiyle bir günümüzü veya birkaç saatimizi mescitte değerlendirebiliriz. Bu niyetle itikafa girer, sadece ibadetle meşgul olur, namaz kılar, Kur'an okur, dini kitaplar okur ve tefekkür edebiliriz. Kendimiz ve diğer varlıklar üzerinde düşünebiliriz. Birçok uğraş ve meşguliyetlerle hızla geçen hayatımızın hızını Ramazan'da biraz düşürebiliriz. Biraz yavaşlatabiliriz. Biraz kendimize, iç alemimize, maneviyatımıza yönelebiliriz. Kendimize biz bu dünyaya niçin geldik ve dünyada neciyiz ve buradan nereye gideceğiz? Bizim yaratıcımız bizden ne istiyor sorularını sorup bunlara cevaplar arayabiliriz. Kendi muhasebemizi yapıp, kendimizi çek edip, kontrol edip eksik ve hatalarımızı gözden geçirebiliriz. Eğer kendimize, çevremize ve Rabbimize karşı bir takım hata ve yanlışlıklarımız varsa bunları bir daha yapmamak için karar verip Rabbimize tevbe edebiliriz. Peygamber Efendimiz Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gününde, özellikle de tekli günlerde, yani yirmi biri, yirmi üçü, yirmi beşi, yirmi yedisi, yirmi dokuzu gibi tekli gecelerde aramamızı tavsiye etmiş. Bu geceleri, en azından bu gecelerin belli saatlerini Rabbimize yaklaşmak, Rabbimizin rızasını ve hoşnutluğunu kazanmak için bir takım yararlı ve hayırlı işlerle, bir takım ibadetlerle veya Kur'an okumakla, ilimle, onu anlamaya çalışmakla geçirebiliriz, değerlendirebiliriz. Özellikle gençler Ramazan'ın bereket ve maneviyetinden de yararlanarak, bunu vesile kılarak bir defa daha dikkatlice düşünmeli, kendini ve hayatını kontrolden geçirmeli ve daha hayırlı, daha iyi bir insan olmak için, Rabbimizin sevdiği bir kul olmak için çabalamalı, gayret etmelisiniz. Gençler, şunu unutmayın ki gücünüzün, kuvvetinizin, enerjinizin zirvede olduğu bu gençlik döneminde yaptığınız her türlü hayır, iyilik, ibadet, hasenat, salih ameller, bunlar Rabbimiz tarafından kat kat değerlendirilecek ve çok büyük sevaplara ulaşacaksınız. Çok büyük manevi kazançlar elde edeceksiniz. Bir şey nasıl başlarsa öyle devam eder. Eğer sizler küçük yaşlardan, gençliğinizden itibaren anne babanıza hayırlı evlat ve Rabbinize iyi bir kul olmak isterseniz, Rabbimiz de rızasına ve sevgisine giden yolları size gösterecektir. Eğer bu yaşlarda vurdum duymaz olursanız, umursamaz olursanız, adeta hayvan gibi sadece kendi canınızın istedikleri şeyleri yapmaya, elde etmeye çalışırsanız, bu bir alışkanlık ve bağımlılık olacak, Rabbimize giden yollar da maalesef kapanacaktır. Ne mutlu ömrünü hayırda geçirmeye çalışanlara, ne mutlu vaktini iyi değerlendirenlere, ne mutlu kötülüklerden uzak temiz bir hayat yaşayanlara, ne mutlu hidayete tabi olanlara.